Sorumuzda dirençleri R1, R2, R3 olan şekildeki lambalar bir alternatif gerilim kaynağına bağlıyken uçlar arasındaki etkin gerilimler sırasıyla V1, V2, V3 oluyor. R3 büyük, R1 büyük, R2 olduğuna göre etkin gerilimlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nasıl sorulmuş? Arkadaşlar devrede lambalarımız direnç özelliği gösteriyor ve hepsi seri bağlandığı için hepsinden geçen akım birbirlerine eşit. Yani devredeki etkin akıma I etkin dediğimizde buradaki akım ile buradaki akım her tarafta aynı. O zaman arkadaşlar bir lambanın kullandığı gerilim V eşittir I çarpı R bağıntısından etkin gerilim V etkin eşittir I etkin çarpı o direnç ile çarpımına eşit oluyordu. O zaman arkadaşlar devremizde V1 için konuşursak I etkinimiz hepsi için aynı. I etkin çarpı R1 diyeceğiz. V2 için de aynı şeyi söylüyoruz. I etkinlerimiz aynı, direncimiz R2. V3 için konuştuğumuzda da yine I etkin çarpı R3 dememiz gerekiyor. Peki burada dirençler arasındaki ilişki verildiği için V'lerimiz yani etkin değerlerimiz arkadaşlar etkin akımlarımız aynı olduğu için dirençlerle gerilimler burada doğru orantılı olmuş olacak. Yani bunlar arasındaki ilişkinin aynısı gerilimler arasında geçerli. Yani V3 büyük, direnci büyük çünkü. V1 olacak, o da büyük, V2 şeklinde sıralanacak. Yani 3, 1, 2 doğru cevap olacak deriz. Cevabımız B seçeneğidir.